İnternet siteleri hayatımızı domine eder hale geldi. Peki bu sitelerin yaratımının kolay olduğunu mu düşünüyorsunuz acaba? Hmm. Bu işi yapabilmek büyük bir deha gerektiriyor. İzleyelim.
Sektör Haber Merkezi izleyicilere merhaba. Bugün Mecidiyeköy Meydan'da bulunan ofisine konuk oluyoruz ve yanımızda firma sahibimiz Selim Cennetoğlu var. Sohbetimize başlıyoruz. Selim Bey merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler. Selim Bey, firmanız hakkında Sektör Haber Merkezi izleyicilerine biraz bilgi verebilir misiniz?
Tabii ki memnuniyetle. Ee, burada ücretsiz hizmetler veriyoruz. Ee, insanların, firmaların iki bin liraya sattığı e, bazı hizmetleri ücretsiz veriyoruz. Oradan geliyor adımız. yedi yıllık bir firmayız. Ee, uzun bir süre Sirkeci'de faaliyet gösterdik. iki bin on bir yılının Ocak ayında da e, iki ofisimiz vardı. İkisini de e, Mecidiyeköy'e taşıyarak burada birleştirdik. Ve burada da uzun süre e, çalışmayı umuyoruz.
Ne gibi hizmetler veriliyor peki?
İki farklı dal var. Biri e, müşterilere verdiğimiz hizmetler, diğeri de yazılım, e, kendi projelerimiz var.
Hı hı.
Hizmet açısından web tasarım, web yazılım, e, web tabanlı reklam, izinli toplu mail gönderimi, e, marka tescili, e, S S L sertifikası, sunucu hizmetleri sağlıyoruz. E, ve buna bağlı olarak web hosting, web hosting bayiliği veriyoruz. E, dolayısıyla birçok da web tasarım e, hizmeti veren müşterilerimiz var.
Kaç kişilik bir ekiple hizmet veriyorsunuz peki Selim Bey?
Bu ofiste beş kişiyiz. E, kısmet olursa önümüzdeki hafta altı kişi olacağız. E, ofis dışında çalışan satışla ilgili dört tane arkadaşımız var. Bir de Ankara'da iki tane çok profesyonel tasarımcımız var. Toplam on bir kişi olarak faaliyet gösteriyoruz.
Peki Selim Bey, müşterileriniz neden sizi tercih ediyorlar?
E, biz yedi yıldır bu sektördeyiz ve altı binden fazla müşteriye hizmet verdik. E, bu süreçte gördük ki herkes internet projesi yapmak istiyor. Ancak çoğu kişi ya da firma nereden başlayacağını bilmiyor. Bu doğrultuda biz müşterilerimizi doğru yönlendiriyoruz ve ihtiyacı olmayanları eleyip sadece ihtiyaçlarını onlara sunarak çok az bir maliyetle projeleri hayata geçirebiliyoruz ve piyasadaki fiyatın üçte biriyle bunu yapma olanağı buluyoruz.
Evet, gerçekten çok iyi bir olanak sağlıyorsunuz müşterilerinize. Peki biraz da e-ticaret paketlerinden bahsedebilir miyiz?
Evet. Ki zaten bizim e, firmamızın e, amiral gemilerinden iki, e, ikincisidir bu. Birincisi e, reseller ve web hosting, ikincisi de e-ticaret. Çünkü demin söylemiş olduğum gibi e, piyasada iki bin, üç bin, dört bin ve üstü rakamlarda satılan e-ticaret projelerini biz ücretsiz sunuyoruz. Zaten ismimizin de anlamı oradan geliyor. E, ücretsiz sunmamızdaki avantaj şu müşterilerimize: sadece domain, yani e, firma adı nokta com ve altyapı olan hosting'i almaları e, durumunda e, internet sitelerini ücretsiz kuruyoruz. bir T L dahi ekstra bunun için ödeme almıyoruz. E, yüz liralık Google AdWords reklam kuponu hediye ediyoruz. Logolarını yapıyoruz. Banner tasarım yapıyoruz. X M L banner yapısıyla kampanyalarını ön tarafa çıkarmalarını olanak sağlıyoruz ve sistemin kullanımı ile ilgili her zaman destek sağlıyoruz. Gerek telefonla gerekse e-mail ile. E-ticaret projelerimiz çok değerli bu noktada e, ve şu anda bine yakın kullanan müşterimiz var.
E, projelerinden de biraz bahsedebilir miyiz Selim Bey?
Tabii, demin zaten hizmetlerde dile getirmiştim. Teşekkür ederim bu soru için. E, aynı zamanda bir e, proje ofisidir. E, bir arkadaşlık sitesi. Şu anda yedi bin aktif üyesi var. E, iki bin on yılının son çeyreğinde yayına başladı ve şu an çok iyi bir şekilde ilerliyor. Bir e, reklam network'ü e, Türkiye'de birçok reklamla alakalı dengeyi değiştireceğini umuyoruz. Çünkü e-ticaret konusunda e, biz Türkiye'de birçok dengeyi değiştirdik. Şimdi de reklam sektöründeyiz ve reklam konusunda, internet tabanlı reklam konusunda birçok dengeyi değiştirecek, e, reklam verenlere büyük olanaklar sağlayacak. Diğer bir projemiz ise, e, bu da e, çok değerli bir projemiz. E, her gün güncel haber girişi oluyor ve e, aylık yüz binden fazla ziyaretçisi olan bir projemiz. E, reklam e, projemizle alakalı çalışacak bir sitedir. Bu şekilde projelerimiz var. Hayata geçecek birçok projemiz var. Ee, önümüzdeki ay yayına alacağımız, aktif olarak yayına alacağımız e, bir e-ticaret ve ilan sitesidir. Herkes rahatlıkla ilanlarını ekleyerek e, ister kredi kartıyla satış yapabilecek, isterse arabasını, evini rahatlıkla satabilecek ve bunun için ek bir maliyet yok. Hem ilanını ön plana çıkarmak için ek maliyet ödemeyecek hem de yayınlamak için. Bu şekilde projelerimiz mevcut ve olacak da.
Çok sağ olun.
Rica ederiz.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Mecidiyeköy'deki ofisimizden şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Söz sizde.